Aylin, bu işin üstüne daha fazla gitme. Sana rica ediyorum.
Neden Cevdet?
Bunun sonu hiç iyi bitmeyecek Aylin. Ozan'a sıçrar, Ömer'e sıçrar. Ne olur bu işin peşinden koşmayı bırak.
Yapamam. Bunun arkasında kim varsa bulacağım.
Ben senin yüzünden çok sevdiğim dostumun karısının ölümüne sustum.
Sen hepimizin geleceğini düşünüp doğru karar verdin ve sustun. Bak şimdi sen seçimlere hazırlanıyorsun, değil mi? Altında arabalar, etrafında adamlar, kampanyalar için paran var.
Hı. Var. Ama hayatımda senin gibi bir bela da var. Bir yıl önce o dostumun karısını öldürdün. Şimdi de gene Ömer'in çok sevdiği bir insanı ölüme yolladın. Çözemem sanıyordun değil mi? Amacın ne senin?
Hepsi boylarından büyük işlere kalkıştılar Cevdet. Ben hepsinin nesi var nesi yok alacağım. Sen benimle misin değil misin?